Arkadaş ben bu işi anlamadım. Yaprak bizden önce çıkmış meydana inmiş. E, siz görmedik deyip dururuz. E, nereye gidecek ki bu kız?
Nereden bilelim biz nereye gidecek Reşat ağa? E bir saatten beri oturup dururuz biz de mi burada? Yaprak makrap görmedik vallahi biz.
Yaprak bu. Kim bilir nereye gitmiştir arkadaş? Sen kardeşini bizden daha iyi tanımıyor musun?
O da doğru ya lan.
Ya ne bulduk? Vallahi geldik ya. Allah. Teyze iyi misin?
İyiyim teyze.
İyi.
Ben de iyiyim Koptagel. Hatta seni gördüm daha iyi oluverdin.
İyi.
E, demiştin ki hemen döne koşu gelsin. Meydana kadar geliversin. Ben de koşarak geliverdim.
Sağ ol. Döne koşa gelsin demiş mi? Peki.
Heh, lan İsmail'le. Bana bakın. Yaprağı gördünüz mü?
Yok görmedik.
He. Laz, o Laz olan ne? Ulan Laz kaçırmışsın yaprağı.
Yok be ya, davulcuyla zurnacıyı almaya gitti o.
Ya neye kaçırsın o yaprağı? Zaten Laz İsmail'e yaprağı sen vermedin mi?
Bu da doğru ya.
Selamünaleyküm, hayırlı bayramlar.
Sağ ol, sağ ol.
Selam.
Selam. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Ne ettiniz?
Ne edeceğiz? Yaprak kayıp, onu arayıp dururuz. Senin oraya geldi mi?
Yok lan, ne işi var yaprağın bizde?
Ne bileyim bayramlaşmaya gitmiştir diye düşünüverdim.
Ha, gelmedi. Yani çay mı içiyorsunuz? Ulan paraları mezara mı götüreceğim? Bir kahve ısmarla insan.
Dur bakalım be. Abici bak bakayım buraya.
Buyur, bana mi sesleniverdiniz?
Düzgün ağana bir kahve yapıver.
He yaparım.
Güne, kızım benim ha, tanıdın değil mi?
Evet tanıdım. Bayağı inceymişsin maşallah gene.
Maşallah sen de çok incesin, sağ ol.
Ben gidem de buna işin bozulduğunu anlatıverem. Daha fazla rezil olmasın.
Beş dakika daha keyfini çıkarsın, bekleyin.
Ne oluyor ya?
Birazdan anlarsın teyzeciğim.
Yaprak. Abu ne algı?
Yeni imajım. Beğendin mi?
La hevla ya. Ben neyini beğeneceğim? Kovboy filmlerindeki kadınlar gibi olmuşsun. Kovboy istesem gider Teksas'tan alırım. La ilahe illallah ya.
Bu ne? Çekil, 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 çekil. Kız, kız bu ne hale? Üstündekini çabuk çıkart. Kim soktu seni bu hale?
Ben soktum Reşat Bey. Ne olmuş?
E, çok güzel sokmuşsunuz. Tebrik ederim. E, insan bakınca zaten hemen alışıyorum. Sizin sihirli parmaklarınızın değdi. Çok belli Elmas Hanım.
Sağ olun. Elinize sağlık.
Tamam lan, sen de uzatma.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum Reşat abi.
Ha iyi dedim bak. Ben de sana bir laf edecektim. Tam üstüne basıverdin. Ben vazgeçtim lan.
Neyden vazgeçtin?
Yaprağı sana vermekten vazgeçtim.
Deme. Deme ya.
He.
Deme.
E dedim.
Oğlum öyle şey ya. Ben geldim kızı senden istedim, sen bana verdin. Yaprak artık benim.
Nikah kıyıldı mı? Kıyılmadı. Sen hanım köylü sınavlarını geçebildin mi? Geçemedin. Allah Allah. Vermiyorum kardeşim ya. Nasıl verdiysem öyle de alıyorum geri işte.
Sen şimdi onu bağ mı dedin?
E sana dedim.
Bırakın lan beni, bırakın. Bırakın, bırakın.
Sen şöyle dur. Sen şöyle dur.
Oğlum bırakın lan beni, tutmayın, öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan onu, bırakın lan beni.
Alın, alın götürün onu lan. Alın götürün.
Ulan ayıp senin yaptın ya. Bir kere kızı vermişsin, geri alınır mı galiba onu?
Arkadaş açıklama yapmak zorunda mıyım? Allah Allah, makul sebeplerden dolayı. Geri alıyorum. Ne var Allah Allah, kız kardeşim benim değil mi? Birini de alırım da.
Senin aklına giren biri var ama doğu bakalım be.
Kim girecekmiş benim aklıma? Tövbe tövbe.
Babam. Çok sağ ol.
Ha? Mesela şimdi anlaşıldı işte.
Bu yaprak çok güzel oluvermiş ya.
He, bence de. Elmas teyze ne güzel süsleyivermiş. Kıskanıverdim vallahi.
Lan bir eğlence ediverelim dedik. Eğlenceyi de kursamızda bırakıverdiniz gari.
Olacak olacak. Sen hiç kafanı yora koyma. Eğlencenin hası olacak. Kime niyet, kime kısmet. Geç bakayım kızım sen şöyle. Ya bakın, oğlancağızım. Ver bakayım elini. Gel lan buraya. Lan, lan, vallahi, lan gelsene. Allah Allah Allah. Hadi bakalım be. Davulcu, vur şu davulun göbeğine göbeğine bir harmandalı da. Oyna.
Şuna bak şuna. Kötü kötü bakıyorum.
Ay, kıskançlıktan çatlayacak hindi.
Gel gel bak şimdi ne edeceğim. Ya bu babam da Koptagel abi ne çabuk affediverdi.
He vallahi.
Düzgün Bey Koptagel niye affetti ki?
Ha, babam bizim bahçede abamla Koptagel abiyi el ele diz dize yakalayıverdi de ondan yani.
El ele diz dize mi?
He, aşk tazeliyorlardı. Bak bak gördün mü nasıl sinirleniverdi. Normal teyze yeğen ilişkisi değil bu.
Ben iyice bir kıllanıverdim ha.
Kızlar, bana bakın. Ne işler çeviriyorsunuz siz?
Yok canım, ne iş çevireceğiz? Hadi biz de gidelim de biraz babamların yanında oynayan bari.
Nasıl bir sıcak ya. Vallahi akıyor akıyor.
İyi oynadık döktürdük ama kurtlağımız gitti.
Düzgün mi? Şimdi bu neyin idmanıydı ben anlamadım.
İyi, neyin idman olacak Döne? Ya ne zamandır düğün olmuyor köyde. Bakarsın yakında bir düğün müğün olur da şimdiden pasımızı bir atalım dedik.
He, hadi inşallah.